Baba gelir, orada yaşarız. Ben inanıyorum, iman ediyorum. İsa bende yaşıyor. Çünkü niye? Hiç vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim, vazgeçmiyorum da. Bu yüzden. Size de söylüyorum. Yüreğinizin, yüreğinizin değişmesi, iyileşmesi demiyorum, bakın dikkat edin. Değişmesi sizin hayatınızı kolaylaştıracaktır. Çünkü benim Tanrım diyor ki, benim ve sizin olan Tanrınız ama bazılarınızın kabul etmediği. Diyor ki, herkesin yüreğindeki düşüncesine, yüreğindeki dış yaşantısına, yüreğindeki eylemlere göre onlara yaşam sağlarım diyor. Hayat verir. E şimdi sen kardeşim hiç hastalıktan kurtulmuyorsun. Sen kardeşim hiç fakirlikten kurtulmuyorsun. Sen kardeşim hiç beladan kurtulmuyorsun. Sen kardeşim hiçbir iyi dost edinemiyorsun. Sen kardeşim çocuklarından sürekli şikayetçisin. Hiç düşünüyor musun ki acaba bunların hangi sebepten dolayı benim başıma geliyor? Hangi sebepten dolayı? He? Hangi sebepten dolayı? Tutturmuşsunuz, sınaktayım, sınaktayım, sınaktayım. Yani denenmedeyim, denenmedeyim, denenmedeyim. Ne denenmesi kardeşim? Ne denenmesi? Yaşamın ne ki? Neyle deneniyorsun? Bütün hayatını İsa'ya mı adadın? Yok. Bütün evde çocuğun hasta olsa, bir yandan da İsa seni çağırsa, hasta çocuğunu bırakıp İsa'ya koşar mısın? Yok. Ne denenmesi? Ailenden mi vazgeçtin? Anandan babandan mı vazgeçtin? Malından mülkünden mi vazgeçtin? Çoluğundan çocuğundan mı vazgeçtin? Ülkenden mi vazgeçtin? Toprağından mı vazgeçtin? Ya da kendini mi inkar ettin? Ne denenmesi kardeşim, ne sınanması ya? Kendini niye aldatıyorsun ki? Hangi sebepten dolayı kendini aldatıyorsun? Yaşantı sende. Çoluk çocuk kaygısı sende. Ana baba kaygısı sende. Vatan millet kaygısı sende. Toprak kaygısı sende. Mal mülk kaygısı sende. Ama sen kendini inkar ettin, öyle mi? Yahu ne kadar büyük bir yalancısın. Ne kadar büyük bir yalancısın. Yahu sen hiçbir şeyden vazgeçmemişsin ki. Ha, vazgeçtin, sefalet, kefillik, perişanlık içinde mi yaşayacaksın? Hayır. Yaşamayacaksın. Ama bunlara sahip olurken bunları kaygılarla mı sahip oldun? Yoksa bunları kaybederken kaygı mı duyuyorsun? Buradan anlaşılır senin yüreğinde olan. Ben anlayamam. Çünkü Tanrı öyle söylüyor. Yürek diyor aldatıcıdır. Çok büyük aldatıcı. Bu arkadaş da anlayamaz. Bu da anlayamaz. Kimse. Ama Tanrı biliyor.
İşte Tanrı bildiği için de bu senin başına bu az önce saydığım bir sürü felaketler geliyor. Olay bu. Hadi diyelim ki sen hizmetçi değilsin, imanlısın. İmanlısın. Ne yapman lazım? Kiliseye gitmen lazım. Ne yapman lazım? Ondalık vermen lazım. Ne yapman lazım? İmanlı kardeşini sevmen lazım. Ne yapman lazım? Yardım etmekten, iyilik yapmaktan usanmaman lazım. Böyle diyor yani az önce bahsettiğimiz otuz bir bin yüz otuz bir ayet. Ne yapman lazım? Yakın akrabalarınla ilişki kurmaman lazım. Değil mi? E ne yapman lazım? Komşuna haksızlık yapmaman lazım. E peki ne yapman lazım? Mal sevdasına düşmemen lazım. Değil mi? E şimdi soruyorum. Ne yapman lazım? Ondalık vermen lazım. En önemlisi. Benden çalıyorsunuz diyor Tanrı. Bunları yapıyor musun? Her birisini yapmamak için binlerce mazeret sıralayabilirsin. Peki o zaman soruyorum sana. Ey imanlı arkadaş. <laughs> Sen Tanrı'nın söylediğini yerine mi getiriyorsun ki hastalıktan, dertten, sorundan, problemden, şundan, bundan kurtulacaksın? Geçen hafta aynı bu kilise sohbeti yaptığımda bir arkadaş söyledi ki yahu dedi, ben dedi kiliseye gitmiyorum, kendimi çok suçlu hissettim ben bu söylediğin sözden dolayı. Söyleyeyim hemen efendim. Kilise ne demek? Önce kilise ne demek onu öğrenmek lazım değil mi? Kilise ne demek? Kilise sadece bir bina değil. Kilise sadece bir ev, bir oda, bir yer değil. Kilise insanların bir araya geldiği ve Tanrı'nın söz